11. sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. 11. sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi 1. dönem 1. yazılı sınav sorularını çözmeye başlıyoruz. Birinci soru, teçhiz sözlükte hazırlamak, donatmak anlamlarına gelir. Dini kavram olarak vefat eden kişinin yıkanmasından kabre defnedilinceye kadar yapılması gerekenlerin tamamını ifade eder. Ölünün yıkanması nokta nokta, kefenlenmesi, tabuta konulup musallaya ve cenaze namazından sonra da kabristana taşınması ve kabre konması teçhiz içinde yer almaktadır. Yukarıdaki boşluklara sırasıyla hangi kavramlar gelmelidir? Evet, şıklar burada arkadaşlar. Tek tek okuyup vakit kaybetmeyelim isterseniz. Şimdi nereden başlayalım? Buradan başlayalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle birinci boşluk ölünün yıkanması arkadaşlar. Gasil, gasil. A şıkkı ve E şıkkında gasil var. O zaman diğer şunları eliyoruz arkadaşlar. 3 tanesini eledik. Çünkü birinci şıklar gasil olması lazım. 2 tane kaldı. İkinci boşluğa geldik. Burası var. Burası da var. Şöyle işaretleyelim. Kefenlenmesi, tekfin. Doğru arkadaşlar. Burada da var. Onu da eleyemedik yine. 2 devam ediyor. Üçüncüsü de tabuta konulup musallaya ve cenazeden sonra kabristana taşınması. Evet. Kabristana taşınması. Bunlar zaten elemiştik. A ve E'ye bakıyoruz. Defin, teşyi. İşte arkadaşlar burada defin, defnetmek, gömmek. Burada teşyi oluyor. Onun için burada E şıkkını işaretliyoruz. A'yı da eliyoruz. Bunun E şıkkı olduğu belli oluyor. Ve kabre konması, o da defin işi oluyor. Teçhiz içinde yer almaktadır. Yani biz burayı kaldıralım. O zaman şöyle okuduğumuz zaman ölünün yıkanması gasil, kefenlenmesi tekfin, tabuta konulup musallaya ve cenaze namazından sonra da kabristana taşınması teşyi ve kabre konması defnedilmesi, ölünün gömülmesi de bu manada defin, gasil, tekfin, teşyi ve defin kelimeleri boşluklara sırasıyla geliyor.
Evet, ikinci soruya geldik arkadaşlar. İkinci soruya geçmeden önce 11. sınıf olduğunuz için şurada kelime var. Mesela teçhiz, cehheze, yücehhizu teçhizen. Tef'il babından oluyor. Keffene yukeffinu tekfinen. Bunlar hep tef'il babından arkadaşlar. Şimdi bu kelimelerin tasnifini yapınca aklımıza 11. sınıf Arapça ders kitabı geliyor. Çünkü gramer de var. Gramer ağırlıklı aslında. Onun için 11. sınıf Arapça ders kitabının tercümesini, oynatma listesini nasıl bulacaksınız ona bir bakalım. Sonra ikinci soruyla devam edeceğiz. İsterseniz bir yarım bir dakika videoyu ileri alabilirsiniz. Çünkü tanıtım yaklaşık o kadar olarak sürüyor. Eğer ki izlemek istemiyorsanız tanıtımı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kanalımın ismi Bilgi Akademi. 3000 abonemiz oldu. Destekleriniz için teşekkür ederiz. Daha fazlasını bekleriz. Arkadaşlarınıza tavsiyede bulunabilirsiniz. Şimdi oynatma listesine geldik. Oynatma listesinde arkadaşlar şöyle bir daha bakalım. Gördüğünüz gibi 4. sınıftan başlıyor. 12. sınıfa kadar yazılı sorular var. Bizim için önemli olan 11. sınıf yazılı sorusu burada arkadaşlar. Asıl önemli olan da 11. sınıf Arapça ders kitabı. Şu an için 50 video var. Bazı noksanları da var. Onu da söyleyelim. Yani toplamda 60 video olması lazımdı. Evet, bu şekilde reklamlar gelirse arkadaşlar, eğer ki ilgi alanınıza girmiyorsa bunu atlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 1. üniteden başlıyor. 6. üniteye arkadaşlar. Arada biraz noksanlar da var. Tercümeleri var. Toplamda 50 video oldu. Mesela şuradan bir videoya bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde Arapça ifadelerin, cümlelerin altına toplu veya böyle parça parça tercümelerini yazdık. Bilginiz olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Türkçe tercümeleri var. Beğeni yapmayı, yorumda bulunmayı unutmayınız. Bu arada Aksaraylı arkadaşlara selam olsun. Ben de Aksaraylı olduğum için bu şekilde konumu da paylaştım. Evet arkadaşlar, şimdi tanıtım bu kadardı. Yani 11. sınıf için iki şey var. Bir Arapça ders kitabının tercümesi, bir de oynatma listelerinde yine sınav soruları var. Onlardan istifade edersiniz. Müslümanın ikinci soru arkadaşlar. Şöyle iki yazalım. Müslümanın Müslüman üstündeki hakkı 5'tir. Hasta iken ziyaretine gitmek, davetine icabet etmek. Bu boşluklar var. Orada gelecek kelimeler var. Aksırdığında Allah'tan rahmet dilemek. Yerhamukallah, yehdina ve yehdikumullah. Cevap olarak da şöyle söylüyoruz. Hadisi şerifi okuyan Ahmet iki hususu hatırlayamamıştır.
Hatırlayamadığı iki hak aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Evet arkadaşlar, şimdi Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı 5'tir. Bunu biliyoruz. Hastayken ziyaretine gitmek, davetine icabet etmek, aksırdığında Allah'tan rahmet dilemek. 3 tanesi var. 2 tanesini arkadaşlar. Birincisini şu boşluğa yazıyoruz. Selamını almak. İkincisi de arkadaşlar bunun devamı cenazesine katılmak. O zaman ne olmuş oldu? Müslümanın Müslüman üzerindeki 5 hakkı: selamını almak, hastayken ziyaretine gitmek, cenazesine katılmak, davetine icabet etmek, aksırdığında Allah'tan rahmet dilemek. Üzerinde biraz duralım ki bu 5 taneyi ezberleyin arkadaşlar. Sadece yani sınavlarda bu şekilde değil de boşlukta doldurabilirsiniz. Veya hiçbir olmayabilir. Sadece Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı 5'tir, hangileridir diye sorulabilir. Burası bu şekildeydi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada da doğru ve yanlışlar var arkadaşlar. Onları çözeceğiz. Şu şekilde olacak. Dünya insan için bir imtihan yeridir. Doğru arkadaşlar. Burayı işaretliyoruz. İnsan ibadet için yaratılmış tek varlıktır. Gayri akiller ve cansızlar, hayvanlar bundan mesul değildir. Sadece insan mesul. Doğrudur. Ölümle birlikte her şey yok olmaktadır. Evet arkadaşlar, ölümle birlikte her şey yok olmaktadır. Şimdi insan öldüğü zaman onun her şeyi yok oluyor, toprak oluyor, gidiyor. Yani bu manada doğru ama soru aslında tam açık değil yani. Ölümle birlikte her şey yok olmaktadır. Yani buradaki ölümle maksat bir insan mı kastediliyor yoksa kıyamet koptuktan sonrası ki ölümden mi bahsediliyor? Burası tam net olmadığı için biz eğer ki bunu bir kişiyi kastediliyorsa ölümle birlikte her şey yok olmaktadır. Doğru. Ama eğer ki ölümle birlikte her şey yok olması kıyamet koptuktan sonraysa o zaman farklı. Net bir cevap veremiyoruz burada. Ahiret inancı insanın davranışlarını olumlu yönde etkiler. Burası doğru arkadaşlar. Ahiret inancı insanların hayatını olumlu yönde etkiler. Şuraya soru işareti koyalım. Evet, yani ahirete inanan insan, insan davranışlarını olumlu yönde etkiler. Ahirete inancı olan bir kimsenin günlük hayattaki hali, tavrı, konuşması her şey farklıdır. Yani onu iyi yönde etkiler. Bu manada doğru. Ahiret bütün yapılanların karşılığının görüleceği yerdir. Bu da doğru. İnsan bütün yaptıklarının karşılığını bu dünyada görür. Burası yanlış arkadaşlar. Burayı işaretliyoruz. İnsan bütün yaptığının karşılığını bu dünyada görmüş olsaydı Kafirler şu an yanıyor olması gerekirdi. Evet. Onun için her şey ahirette. Tam olarak karşılığını görme. Her canlı ölümü tadacaktır. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatül mevt. Dünya ahiretin tarlasıdır. Bu da doğru. Son bir soru var arkadaşlar. Oraya da bakalım. Allah kul haklarını da bağışlar. Allah kul haklarını da bağışlar. Evet, Allah kul haklarını bağışlamaz. Kul hakkını helal ederse ancak hakkından öyle feragat etmiş olur ki Allah o zaman ne yapar? Bağışlar. Kelam ilminde arkadaşlar bir ifade vardır. Hukuk-u ibad hukukullah'tan üstündür. Yani kul hakkı Allah hakkından üstündür. Mesela bir kimse ahirette, kıyamet gününde isterse Hazreti Allah affedebilir. Cennete girer. Ama kul affetmezse, hakkını helal etmezse ikisi de giremez. Onun için Allah kul haklarını da bağışlar. Burası yanlış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sorular bu şekildeydi. Burada iki uzun soru vardı. Bununla beraber şurada doldurulacak yerlerde bu şekilde arkadaşlar. Onlar da doğru yanlış diye doldurduk. Arkadaşlar tekrar hatırlatmamıza gerek var mı bilmiyorum. 10. sınıfın Arapça ders kitaplarının tercümesi oynatma listesinde var. Yine 10. sınıfa ait Arapça, din kültürü, Siyer-i Nebi, Kur'an-ı Kerim gibi derslerinde sınavlarda çıkmış soruları var. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.